Survivor Sema'nın iğrenç planı ifşa oldu. Bakın oyunu neden kaybettiler? Sedat'ı zaten potaya sokmuşlardı. Tüm oyunlarını bilerek mi verdi? Bakın Survivor Extra masasında Sema hakkında neler söylendi. Sema'nın yapmış olduğu bu içten pazarlık onu maalesef ki Türk halkına gerçekten kızdıracak şekilde gösterebilir. Bakın Sema neler planlamış. Ekstra masasında neler konuşuldu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Sema'yı seviyor musun? Düşünceni yorumlarda muhakkak yazmayı unutma. Bildiğimiz gibi Survivor'da ikinci dokunulmazlığı da tekrardan kırmızılar kaybetti. Ve kırmızıların kaybetmesindeki tek sebep Sema. Kendi sayısını alıp kenara çekiliyor. Kendi sayısını da en güçsüzlerden alıyor. Kendisi güçlü bir yarışmacı. Aslında Almeda ve Ayşe ile oynarsa, mesela dört oyun oynarsa ikisini kazanabilir. Ve ikisini kazanırsa zaten dokunulmazlık kazanmış olurlar. Ama bu onun umrunda bile değil. Umrunda olan tek şey istatistik. O çıkıyor ve Tuğba ile Sevgi'yi kazanıyor. Ondan sonra Asena ve Meryem Almeda'ya bir sayı bile verseler kaybetmiş oluyorlar. Ve Sema ben harikayım, siz kötüsünüz diyerek olayın içinden sıyrılıyor. Ve bu gerçekten bana kalırsa çok iğrenç. Bugün Survivor Extra masasında tam olarak şunlar konuşuldu. Sema, Adem ve Hikmet hepsi Sedat'ın gitmesini istiyorlar. Ve bugün Doğuş oyunu bırakıp gidince Hanzade şunları söyledi. Sema bilerek kaybetti. Zaten böyle olduğu için Sedat potada. Doğuş da ben Survivor'a devam etmek istemiyorum deyip duruyor. Eğer Doğuş potaya girerse ne olacak? Böylelikle Sedat'ın elenme ihtimali ortadan kalkar. Bu yüzden bilerek oyun verdiler. Zaten mesela Best of'ta Tuğba'yı seçebilecekken Ayşe'yi seçiyorlar. Doğuş hiç oyun kazanamamışken, Volkan hiç oyun kazanamamışken onları değil, gidip Poyraz ve Batuhan'ı seçtiler. Sırf kaybetmek için bu özel bir plandı. Ve ben bunları ikisine de yakıştıramadım dedi. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazmayı unutma. Sence Semagil gerçekten böyle bir plan yapmış olabilirler mi? Zaten bilerek oyuncu seçtiğini ve takımı onun yüzünden kaybettiğini biliyoruz. Bu kadar da çirkinleşmiş olabilir mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma.